Herkese mutlu pazarlar sevgili izleyiciler. Yeniçağ Televizyonu'na hoş geldiniz. Evet, iki bin yirmi dörde girelim diye beklerken, e, yılın ilk haftasını da, e, bitirmiş olduk. Yeni yıla girdik de peki önümüzdeki aylarda bizi neler bekliyor? E, seçime de otuz bir Mart aslında çok da kalmadı. E, hepsini konuşacağız. Gerçekten neler bekliyor? Ülke olarak bizi neler bekliyor? Merak ediyoruz. Astrolog Esin Kısakol da her pazar olduğu gibi bizimle birlikte. Merhaba Esin Hanım, iyi pazarlar.
Merhaba, herkese iyi pazarlar. Teşekkür ederim.
Evet, yeni yıla girdik dedim. İlk haftayı da bitirdik. Ee, yeni yıla girdik ama yani yine işte zamlarla girdik. Beklentiler olmadı, pek gerçekleşmedi. Ee, isterseniz böyle ay ay gidelim. Mesela ilk üç ay bizi neler bekliyor? İşte ilk üç ayın sonunda otuz bir Mart seçimleri de var. O döneme kadar ülke olarak neler yaşayacağız anlatabilir misiniz bize?
Evet Ebru'cum, zaten bu zamları biliyorsun daha öncesinden bekliyorduk. Hatta hani bir bolluk var, bir şey var, bir şeyler yansıtılmıyor e, gibi bir durum var aslında.
Evet.
Yani Ocak ayında beklentilerimiz zaten doğru çıktı e, ki sen zaten hani kanalında e, ekonomistlerle e, bu konuları oldukça gündeme getiriyorsunuz ve çok güzel yayınlar yapıyorsunuz. Bu arada hepsini takip ediyorum.
Teşekkürler. Sağ olun.
Ee, evet, bir ekonomist değilim ama gökyüzü de benzer şekilde ilerliyor. Şimdi Ocak ayından başlayalım. Öncelikle ayın on birinde bir yeni ay yaşayacağız. Şimdi diğerlerinde söylemeyeceğim yeni ay dolunay diye ama bu Ocak ayı hani Oğlak Burcu'nda olan yeni ayda ülkeler ya da otoriteler arasında büyük sorunlar olduğunu gösteriyor. Yani otoritelerin kendi içlerinde de bir sorun var. Bir anlaşmazlık var. Bir e, paylaşım yanlışlığı var. Yani orada yanlış giden, özellikle ülkemiz için bahsediyorum, hatalı giden bir durum var. İçeride bir çekişmenin olduğu görünüyor. Ve tabii dış anlaşmalarla ilgili sorunlar çok var. Bunlar çok gündeme yansıtılmıyor. Ama tabii gündeme yansıtılmamasının ne kadar önemi var? İlla ki bir şeyler sızıyordur. İlla ki bir şeyler duyuyoruz. Çünkü bu saatten sonra duyduğumuz her şey çok önemli olacak.
Hı hı.
Özellikle bakın iki bin yirmi dörtte o kadar çok şey duyacağız ki hazırlıklı olalım yani duyduğumuz şeyler bizi çok şaşırtacak, çok üzüleceğiz, duygusal bir e, duygusal travmatik dönemler yaşayacağız. Yani iki bin yirmi dört zor, çok toz pembe bakmaya gerek yok. Evet, bazı astrologlar biraz daha toz pembe söylüyor olabilirler ama hani ben bir e, biraz daha hayatın daha gerçekçi tarafından bakarak Türkiye haritasını düşünerek yorum yapıyorum. Türkiye haritasında hiç ateş yok ve dolayısıyla ateş olmadığında umut da tükeniyormuş gibi. Çok çabuk down olup negatife yönelen bir ülkeyiz. Hani pozitif düşünmekle pozitif olmakta çok zorlanıyoruz. Genel e, şey olarak böyle hani kolektif bilincimiz böyle. İçimizde tabii ki pozitif insanlar vardır. Ama ülkenin kolektif bilinci negatife çok yatkın ve çok agresif.
Evet.
Şimdi Ocak ayında e, saklanan bir şey var, bir sorun var. Ve dolayısıyla bu sorun büyük ihtimalle, yani yüzde yetmiş paraya ayırıyorum bu sorunu ben. Parayla ilgili konular. Ve özellikle de e, sekizinci ev konularını çok vurgulu yaşayacağız ülkemizde. Neden? Çünkü iki bin yirmi yılında e, otuz yıllık bir e, yeni ay yaşadı. otuz yılın bitimi ve yeni başlangıcını yaşadı Türkiye. sekizinci evde yaşadı ve artık ülke olarak şunu istiyoruz. Bizim ülkemizin kaynakları var ve biz bunları kullanmak istiyoruz. Çünkü bu zamana kadar Türkiye haritasında görünen şu: zenginlik içinde yoksulluk yaşamak. Yani bunu daha önce de hatırlıyorsanız bahsetmiştim.
Doğru.
Çok büyük zenginliklerimiz var ama maalesef ki başka şeyleri paylaşıp yemekten ülkeyi düzene sokan yok.
Evet. Evet.
Dolayısıyla biz varlık içinde yokluk dediğimiz şeyi de yaşıyoruz. Ve bu yaşadığımız bu yeni ayda, Kova burcunda yaşadık. Ee, yeni aylarda böyle henüz daha ne yapacağımızı bilmeyip e, para hakkında özgürleşmeye çalışıyoruz. İnsanlar olarak da öyle bakın. Kimi YouTube'da yemek yapıyor, kimi başka şeyler yapıyor. Herkes bir maddi anlamda özgürleşmenin derdinde, işinden ayrılıyor, kendine iş kuruyor. Yani ülke genelinde, kolektifte böyle bir durum var. Biz artık ülkemizin kaynaklarını kullanmak istiyoruz.
Hı hı.
Bununla ilgili fırsatlar yaşayacağız ama henüz önümüzdeki birkaç yıl değil. Tabii ki e, ilerle, ilerleme e, süreci gelecek ama biz şu anda zaten kurtulma aşamasındayız. Kurtulmak zorundayız. Ülkemizin içinde çok akıllı insanlar olduğunu da söyleyebilirim. Ve bu sene bu akıllı insanların artık harekete geçmesi lazım. Çünkü her şey sinyal veriyor. Ülkede çok büyük bir sorun var. İnsanlardan saklanıyor ve bu yurt dışıyla yapılan anlaşmalarla ilgili olsun, bu e, parayla ilgili olsun, kaynakla ilgili olsun. Mesela işte yüzde otuz zam verilirken başka şeylere yüzde elli e, kaynak oluşturuluyor.
Evet.
Yani bir kere akıllı olan kişi hani bu kadar her şeyin vergiye binmesinden bir sorun olduğunu genel anlamda herkes hissetse bile hissetmeyen böyle gözü kapalı bir kesim de var. Bunu bunların da gözü açılacak.
Doğru.
Biz biraz böyle bir e, uyanma dönemindeyiz aslında ve bu Ocak ayı çok önemli bir ay ve para kaynaklı çatışmalar var. Nedir bu çatışmalar? Zaten yaşıyoruz. Gördüğünüz gibi yine emekliye ve asgari ücretliye verilen on yedi nokta iki. Yani bu neye yetiyor? Bir markete gitsek bin liradan aşağıya çıkamıyoruz ve insanlar tek yaşamıyor biliyorsunuz. Kiraları o kadar.
Aynen öyle.
Dolayısıyla bu çekişme devam edecek. Bu sorun e, sanki parayla ilgili, ülkeyle ilgili hiçbir sorun yokmuş gibi bu imaj verilmeye de devam ediyor. Sonraki ay Şubat ayı sorunların ortaya çıkması gibi bir durum var. Burada böyle çok açık açık net net konuşuyorum ama <laughs> Ebru Hanım böyle hani yürek yemiş gibi e, oldu.
Yok.
O yüzden de e, yapacak bir şey yok.
Birilerinin gerçekleri ve inandığı şeyleri, do- doğru bildiği şeyleri anlatması gerekiyor ki bir şeyler yoluna girebilsin.
Evet, e, nerede kalmıştım? İşte o Şubat ayında <clears throat> sorunların ortaya çıkma diye bir e, şeyi var. Yani daha doğrusu çıkmasın diye çaba sarf ediliyor. Yani bu ay sanki böyle Şubat ayında sanki böyle e, bir geri adım atılacak gibi. Hani çok üstüne gidildi, sorunlar çok çıkmasın, ürkütmeyeyim gibi bir geri adım durumu var. Yani böyle bir uzlaşma yaratmaya çalışılan bir çaba içerisinde girilecek Şubat ayında. Ve tabii ki bazı başka şekilde gizli anlaşmalar da yapılıyor olabilir.
Hı hı.
Bu ara her şey çok gizli yapılacak. Ama bu gizliliklerin çıkacağı zamanlar da gelecek. Ay ay daha sonraki yayınlarda onları da anlatacağım. Şimdi bir Mart ayına doğru gidelim. Şubat ayında uzlaşma gibi ama hani saman altından su yürütme bir şeyler devam ediyor. Kendi aralarında da uzlaşmaya çalışıyorlar ama uzlaşmanın imkanı yok. Ülkeler arası anlaşmalarda da bozulmaların olacağı bir zaman. Zaten önce iki bin yirmi üç Ekim'de yaptığımız yayınlarda söylemiştik. Artık ülkeler arası anlaşmalarda çoğu bozulacak diye dinleyiciler, dikkatli takipçiler tahmin ediyordur.
Evet.
Mart ayına gelelim. İşte Mart ayı krizin kendini gösterdiği. Aslında aleni çok belli ama yine de üstünü örtülmeye çalışan, saklanılan bir durum var. Yani e, bu saklama çabaları hep devam edecek bir, bir noktaya kadar. Ama Mart sonunda ortalık iyice karışacak.
Seçim geldi. Mart sonu.
Maalesef saklamaya devam edecekler, inatla devam edilecek, birçok kişi kendini paralayacak ama büyük oranda ortalığın karışmasını çok durduramayacaklar. Bunun sebebini de şöyle anlatayım. Türkiye'nin ayı on ikinci evin on ikinci evde ayı var.
on ikinci ev çok zor bir alandır. Aslında kaderin yönettiği bir alandır. Ama orada yirmi dokuz derecede sabit yıldızlı bir ayımız var. Yani Türk milletini öyle istediğin gibi oynatamazsın da aslında. Bir noktaya kadar yapar. Bir noktadan sonra o buralar e, nasıl denir? Hani o kaderi bile yönetebilecek bir enerji ve güce sahiptir aslında demek bu ülke için.
Hı hı.
Ya da ülkede yaşayan insanların kolektif bilinci için böyle söylüyor. Yani e, bizi böyle bir e, Orta Doğu ülkesine benzetme, insanların içinde böyle korkular olacak. Böyle bir şey yok. Bunun için çok çaba sarf edilecek. Ama başarılı olunmayacak. Çok sıkıntı çekeceğiz mi? Evet, çok sıkıntı çekeceğiz. Ama sonunda ne diyeceğiz biliyor musunuz? Bunları, bu sıkıntıları da çekmeseydik bu güzelliklere de ulaşamazdık diyeceğiz. Belki biraz zaman geçtikten sonra diyeceğiz bunu ama bu sene e, sevgili halkım e, ekonominize ve tedbirinize e, dikkat edin. Çünkü saklanan şey maddiyatla ilgili devamlı büyüyen, hatta birçoğumuzun farkında olduğumuzu sansak da farkında olmadığımız çok gizli şeylerin döndüğünü e, bilelim. Her şey saklanıyor. Bir noktaya kadar da saklanmaya devam edecek ama Mart ayının sonunda özellikle de e, seçim e, zamanı her şeyin çok fazla karışacağını gösteriyor. Hayrımıza e, olsun. E, çünkü geçtiğimiz dönemdeki seçimde e, gerçekten e, orada yorumlar yapmıştım. Herkes böyle muhalefetin kazanacağını söylüyordu ama muhalefetin çekileceğini ve çekilmesi gerektiğini söylemiştim. Çünkü e, aslında hiç birbirinden farkları yok. Bizim buna uyanmamız lazım. Gerçekten e, öyle biri çıkmalı ki Atatürkçü, e, yolunda doğru, böyle birine ihtiyaç var. Ve ülkenin içinde böyle akıllı insanlar var. Ve eminim, inanıyorum ki onlar da bir harekete geçecekler. Çünkü geçmeleri lazım artık. Çünkü e, hem e, muhalefet hem o politikacılar tarafından inanılmaz şekilde enayi yerine koyuluyoruz. Ve koyulmaya da bir müddet daha devam edeceğiz.
Evet. Peki ilk üç ay dedik, e, otuz bir Mart seçimine kadar herhalde anladığım kadarıyla çok iyi şeyler yaşamayacağız ama biraz uyutulmaya devam edeceğiz dediniz.
Evet.
E, öyle görülüyor. Asıl iş bence seçimlerden sonra, e, önümüzdeki hafta da diğer üç ayı, yani seçimlerden sonrasını aslında daha fazla merak eder hale geldim. Onu da bir dahaki yayınımızda konuşuruz o zaman.
Evet. Nisan, Mayıs, Haziran'ı da bir sonraki yayınımızda yapalım mı? Biraz da böyle e, vaktimiz bol olursa Türkiye haritasında hani Türkiye ne zaman ne yapacak, ne işler yapıyor?
Yapalım.
En basiti şöyle söyleyeyim. Şu anda ana haritasında Türkiye'nin Satürn'ü Progress deriz biz gelişim haritasında. Güney düğümüyle açıda. Yani o kadar boş şeylerle uğraşıp ilgileniyoruz ki. Hiçbir şey yapılmıyor. Hiçbir şey. Ve bu çok zor bir durum. Yani bizim ne yapmamız lazım? Bizim ülke olarak tarım. Çünkü bizim kuzey düğümümüz e, Başak. Sağlık, tıp. Bakın her şeye rağmen e, sağlık e, turizmi diye bir şey var ülkemizde. Biliyorsunuz böyle Avrupa'dan geliyorlar diş yaptırmaya, saç ektirmeye falan. Biz bu konularda çok başarılı oluruz. Bunun üstüne gidilmeleri, gidilmesi lazım. Bir, sağlık turizmi. İki, tarım ki zaten topraklarımız e, taşa atsan e, taştan yeşeriyor. Hani böyle bir toprağa sahibiz.
Evet.
İkincisi, ama bunu gerçekten çok çalışarak planlı yapmamız gerek. Aynı zamanda işte Satürn'ümüz terazi, Merkür'ümüz terazi, çok güzel sanatçılarımız var. Sanata çok yatkınız. Biz aslında çok becerikli bir ülkeyiz. Neyi ele atsak yapabilen bir ülkeyiz. Mesela Bitcoin'e kafa yorsak onda da dünyada iyi olabiliriz. Yani biz kafayı yorduğumuz şeylerin ne olduğuna bakmalıyız. Önce bu alanlarda kendimizi ülke olarak ilerletmeliyiz ama maalesef şu anda ne kadar boş, ne kadar gereksiz işler varsa ülke bununla uğraşıyor. Bunu da e, üzülerek belirtmek isterim.
Diyelim o zaman, e, bu haftayı böyle noktalayalım. Bakalım önümüzdeki üç ayı hepimiz merak ediyoruz bu açıklamalardan sonra. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Size ve bütün izleyicilerimize iyi pazarlar diliyorum. Hoşça kalın.
Evet, iyi pazarlar, hoşça kalın.